Bir de böyle fakir, fukara hiçbir şey olmadığın halde Allah yolunda bir mücahede içinde kelime-i şehadet getirerek teslim ruh ettin, vurdular seni. Bir gavur kurşunuyla vurdular seni. Ve götürdüler Hazreti Peygamber'in hemen yanındaki makamın oraya koydular seni. Bu hiç çalışmayla elde edilebilecek bir yer mi? İbadetle, takvayla, bilmem neyle. Şehitlik böyle bir şey işte. Manevi piyango. Allah seni götürüyor, hakiki şehidi götürüyor. Hazreti Peygamber'in peygamberler makamının yanına koyuyor. Hemen yanına koyuyor. Yani şehidin makamıyla peygamberlerin makamı arasında sadece peygamberlik var. O kadar yakın, o kadar yüksek bir makam, mevki, mertebe. Onun için üstadımız ne diyor? Hayat isteyen şehitlik istesin. Hayat isteyen hı?
Şehadet istesin.
Şehadet istesin. Şehitlik böyle bir şey. Şehit ölüm acısı çekmez mesela. Şehit ölüm acısı çekmez. Bir sivrisineğin ısırması kadar bir sıkıntı verir sana deniliyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer millet ters iş yapacak. Yani ters iş yapacak. Şehidin dünyadaki sıkıntılarının hepsinde Allah affeder. Mesela senin filancaya borcun var. Ödeyemeden şehit oldun. Allah Azimüşşan o adamı getirecek, diyecek ki sen buna hakkını helal et. Ya Rabbi ben niye helal edeyim? Paramı almıştı bu. Borç vermiştim. Cennetin bir köşesini gösterecek Allah. Burayı sana versem buna hakkını helal eder misin? Baş üstüne Allah'ım. Cennet. O şekilde şehitlerin dünya takıntılarını da kaldırıyor Allah. Şehitlik öyle bir şey. Şimdi hocalar duyarsa beni topa korlar. Sen nasıl olur da kul hakkıyla gideni şöyle edersin, böyle edersin. Ya Allah'ın yanında kul hakkı nedir, inek hakkı nedir, öküz hakkı nedir be kardeşim ya. O Allah'tır Allah.